Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdülkadir. Yeni bir eFootball yirmi dört mobil videosu ile karşınızdayım. Bugün neler geldi oyuna? Biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri oyuna yenilikler geliyor. Yeni oyuncular geliyor. Onlara şöyle bir bakalım hemen. Oyuncular bugün hmm, gördüğünüz gibi İtalyan liginden gelmiş diyor. Barassi gelmiş, Maicon gelmiş, Candela gelmiş, sol bek. Bakalım bunların e, bu arada buradan e, kaç tane? Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de normal e, mavi kart olarak öne çıkan oyuncular gelmiş arkadaşlar. Barassi doksan dokuz gösteriyor. Ma- Malcom doksan sekiz, Candela doksan yedi olarak gösteriyor bu şekilde. Zaten Messi paketimiz vardı. Bu oyuncular için top açılımı yapılır mı? Öyle bir hemen bir e, işare yapalım eğer e-futbol paranız varsa. Bir saniye. Şuradan bir bir saniye. Buraya daha düşmemiş mi oyuncular? Barassi. Bu mu? Herhalde bu. Aynen. Barassi en üst seviye doksan sekizi görüyormuş. Şöyle bir şekilde yüz iki oluyormuş Barassi. Oo, defansif özellikleri çok iyi. Barassi için kesinlikle top açılımı yapılır arkadaşlar. Eğer e, defansta güzel bir bekonuz yoksa bana göre çok iyi bir oyuncu. Top açılımı yapılır Barassi için. Carboda mıydı öbürü? Kar Carbella. Allah Allah. Neyse bir saniye. Candela var. Candela. Hemen bakalım. Ya reklam verme be. Can D. Heh. Yanlış bastık. Budur inşallah. Candela arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu değil ya bence.
Ha? Bu. Evet, Candela bu şekilde arkadaşlar. En üst seviyesi yüz bir oluyormuş. Kanat oyuncusu ama bekte de oynayabiliyor demek ki. Bu oyuncu için top açılma değer mi? Dayanıklılık harika. Hızlanma var. Şut gücü var. Falso var. Eğer MyClub'ınız varsa bu iki oyuncu için de değer kesinlikle. Maicon için. Maicon neden burada çıkmıyor onu merak ediyorum ben şu an. Maicon. Büyük harfle M yapacağız acaba? Mai. Bir saniye ya. Neyse arkadaşlar, Maicon'u bulamıyoruz. Görüyorsunuz yani bir saattir arıyorum. Bulamıyoruz. Ee, değişik bir şeydi. Neyse arkadaşlar, başka videolarla görüşmek üzere. Maicon için Maicon tamam harika bir oyuncudur. Gerçekten açılabilir. Bu hafta bu oyuncular için top açmaya değer. Beni dinlerseniz bu hafta kaçırmayın bu oyuncular derim. Özellikle Baresi için top açılımı yapılır zaten. Adam gerçekten makinadır defansta. Benim de futbol param olsa ben de çeki, şey, e, top açılımı yaparım. Şimdilik Allah'a emanet. Başka videolarla görüşmek üzere. Kusura bakmayın, video biraz uzun sürdü. Çünkü oyuncu bulamadık. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.